Ukrayna'nın dört bir yanındaki şehirlerinden patlama sesleri gelirken Rus güçlerinin özellikle Ukrayna'nın hava savunma sistemlerini ve komuta kontrol noktalarını hedef aldığı yönünde haberler gelmektedir. Analistler ise Rus Genelkurmay'ının işgal kararını bir günde almadığına, Ukrayna ile ilgili planların en azından bir yıldır gündemde olduğuna işaret etmektedir. Biraz geriye dönüp bakarsak, Rusya'nın geçtiğimiz yıl silahlı kuvvetlerinin modernleştirilmesi planı kapsamında yedekteki askerlerini seferber etmeye başlaması, Ukrayna'ya yönelik söylemlerini sertleştirmesi endişeye yol açmıştır. Moskova'nın 2021 yılı boyunca Ukrayna'nın sınırındaki topraklarına yığınak yapması, Akdeniz'deki savaş gemilerini Karadeniz'e çekmesi, buralarda sık sık büyük çaplı tatbikatlar düzenlemesi, son olarak da Belarus'la askeri işbirliğinin artırılacağı yönünde açıklamalar yapması sonucu Batılı istihbarat kurumları alarma geçmiştir. Nitekim geçtiğimiz yıl Aralık ayında Amerika Birleşik Devletleri basınında yer alan bir istihbarat belgesinde Rusya'nın 2022 yılı başlarında Ukrayna'ya girmeyi planladığı belirtilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri istihbaratına ait belgede Ukrayna sınırındaki topraklarında 4 ayrı noktada yaptığı yığınaklara dikkat çekilerek Rusya'nın aynı anda birden fazla cephede saldırı düzenleyebileceği ihtimali üzerinde durulmaktadır. İstihbarat belgesinde ayrıca Rus güçlerinin tatbikat bölgelerinde kullandıkları ekipmanları sahada bıraktıkları, bunun da Ukrayna'ya yönelik bir saldırıda Rusya'nın hızlı hareket etmesine zemin hazırlayacağı vurgulanmaktadır. Özetle Rusya en azından bir yıldır bugünler için hazırlık yapmaktadır. Hatta daha geniş bir çerçeveden bakarsak Rusya'nın hazırlık sürecinin başlangıcını 2000'lerin ortalarına kadar götürmek mümkündür. Kırım'da yaşananlardan elde edilen deneyimleri de Moskova'nın hazırlık sürecinin bir parçası olarak görmek mümkündür. Bütün bu hazırlıkların sonucunda bugün Rusya, Ukrayna karşısında en azından kağıt üzerinde açık bir üstünlüğe sahiptir. Gerçekten de 144 milyon nüfuslu Rusya ile 44 milyonluk Ukrayna'nın askeri varlıklarına yakından baktığımızda sadece insan gücü açısından değil, silah ve mühimmat anlamında da büyük farklar ortaya çıkmaktadır. İşte ayrıntılar. Rusya'nın toplam askeri personeli 3 milyon 569 bindir. Aktif asker sayısı ise 1 milyon 14 bindir. Rusya'nın yaklaşık nüfusu 141 milyondur. Ukrayna'nın toplam askeri personeli 1 milyon 245 bin, aktif asker sayısı 255 bin. Ukrayna nüfusu yaklaşık olarak 44 milyondur. Rusya, Ukrayna'dan 759 bin daha fazla askeri personele sahiptir. Rusya'nın yedek personel sayısı 2 milyon iken Ukrayna'nın yedek personeli ise 900 bindir. Paramiliter güç bakımından Rusya 555 bin, Ukrayna 90 bin seviyesinde bulunmaktadır.
Rusya'nın 42 milyar 149 milyon dolar savunma harcaması bulunurken Ukrayna'nın savunmaya ayırdığı bütçesi 9 milyar 600 milyon dolardır. Rusya'nın dış borcu 539 milyar 600 milyon dolar iken Ukrayna'nın dış borcu 130 milyar dolardır. Rusya 432 milyar 700 milyon dolar döviz rezervine sahipken Ukrayna'nın döviz rezervi 18 milyar 810 milyon dolardır. Satın alma gücü paritesi bakımından 4 trilyon 0,25 milyarlık güce sahip Rusya dünyada 6. sırada yer almaktadır. Rusya'nın toplam hava aracı 4144, Ukrayna'nın toplam hava aracı 285'tir. Rusya'nın 789, Ukrayna'nın ise 42 savaş uçağı bulunmaktadır. Rusya 742 saldırı uçağı ile küresel atış gücü sıralamasında dünyada ikinci sıradadır. Ukrayna'nın ise 25 saldırı uçağı vardır. Rusya'nın 1540, Ukrayna'nın 111 helikopteri vardır. Rusya'nın saldırı helikopteri 538 iken Ukrayna'nın 34 saldırı helikopteri mevcuttur. 13.000 tank ile Rusya tank gücü bakımından dünyada lider konumunda, Ukrayna ise 2430 tanka sahiptir. Rusya'nın 27.000, Ukrayna'nın 11.435 zırhlı aracı mevcuttur. Rusya kendinden tahrikli topçu açısından da dünyada ilk sırada bulunmaktadır ve 6540 topçusu vardır. Ukrayna'nın ise 785 topçuya sahip, Rusya 4465 ve Ukrayna 2040 çekili topçuya sahiptir. Rusya'nın bir uçak gemisi varken Ukrayna'nın uçak gemisi bulunmamaktadır. Rusya'nın 64 denizaltısı vardır. Ukrayna ordusunda ise bulunmamaktadır. Rusya'nın 11 fırkateyni, Ukrayna'nın ise fırkateyni bulunmamaktadır. Rusya 85 korvete sahip, Ukrayna'nın korveti bulunmamaktadır. Rusya 48 mayın gemisi sahibi iken Ukrayna'nın envanterinde bu gemi mevcut değildir.